Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evcil hayvanlarımız için muhteşem evler inşa edeceğiz. Sadece oynamaya bayılırlar ama bazen oyunları beklenmedik şekilde biter.
Hop hop. Ay anneciğim. Aa! Ah, ben iyiyim. Ya sen Jess?
Ah, kollarımızı mı kırdık? Ah, hayır, görünüşe göre meydan okuma düzenlemeliyiz.
Peki dostum. Evimizi boyamaya hazır mısın? Bence hiçbir şekilde yapamayacağım. Hadi sana yardım edeyim efendim. Hadi çekil. Barney iş başında. Mor renge bayılıyorum. Şimdi evimiz daha parlak hale gelecek. Biraz daha ve hazır olacak. Aferin çocuğum. Harika iş çıkardın. Vay be, delireceğim. Gel buraya, seni saracağım. Aa, İşler nasıl gidiyor kızlarda acaba?
Bizde hiç boya yok ama. Vay be! Baksana Barney bize ne getirdi. Çok teşekkür ederim. Bizi kurtardın. Peki yardımcı olur musun? Endişelenme Jess. Her şeyle ilgileneceğim. Zeminleri ve duvarları boyamak benim hobim. Bir saniyeden sonra evimizi tanımayacaksın. Vay canına, ne yaptın artık? Mükemmel yeşil evimiz var ve her şey senin sayende oldu. Vay be! Bu arada baksana, bir hediye var senin için. İster misin? Lazer oynamak ister misin? Miyav. Onu çabucak yakalayacağım. Aa, işte burada yakaladım. Teslim ol, sana ulaşacağım. İşe yaradı. Harika bir tasarım Lucy.
Vay be, harika olmuş. Ben de Barney'e yeni bir kemik hediye ettim. Al bakalım arkadaşım. Yeni evimize ne dersin? Hadi kemiklerle evimizi süsleyelim. Nasıl bir fikir?
Oh, harika bir fikir usta. Hadi modaya uygun ve eğlenceli yapalım.
Vay be, harika olmuş dostum. Sana ne getirdim baksana, toplar.
Aa, sanırım benim de evimiz için harika bir fikrim var. Ya.
Vay be. Aa, anladım. Bu topları çatıya böyle yapıştırabiliriz. Bravo Barney. Hadi birkaç tanesini daha yap ve hepsini yapıştıracağım. Hadi çak. Biz harika bir takımız. Kızlar baksanıza.
Vay canına, çok iyi. Gerçekten aferin size. Lucy, hadi biz de çatıyı nasıl dekore edeceğimizi düşünelim. Bence kürkün bunun için mükemmel olacak. Sadece en sevdiğimiz renklerle boyamamız gerekecek ve sonra ise yapıştıracağız. Vay be, süper oldu.
Sonunda kollarımız iyi oldu ve çıkarabiliriz alçıları. Ne buldun Barney? Bir bakayım. Vay be! Burada bir sürü kum var. Kumlu biçim düzenleme zamanı. Evet, işe yarıyor. Harika efendim. İşin geri kalanını ben yapacağım. Al. Birkaç saniye ve kum mükemmel ve düz olacak. Oley! Şimdi şezlongda dinlenebilirim. Ha, dizlerimin üzerine uzan dostum. Güneşlenelim ve harika havanın tadını çıkaralım. Hadi bak bende ne var. İşte böyle gerçekten gerçek bir plajdayız gibi. Şimdi ise tatlı bir şey yiyebilirsin.
Of, teşekkürler efendim.
Afiyet olsun Barney. Bu arada şu yumuşak kemik şeklindeki halılara bir baksana. Memnun olacağını biliyorum.
Vay be. Lucy, hadi biz de evimiz için birkaç yeni ürün sipariş edelim. Örneğin bir çeşme veya kürek. Bu harika olacak. Ah, sanırım teslimat gelmiş. Vay be, ne hız ama. Teşekkürler. Lucy, hadi bakalım bize ne getirdiler. Ah, vay be. Bu çok ilginç. Bu senin yeni merdivenin. Ama nasıl onu böyle duvara bağlamayacağım? Bir şeyler düşünmeliyim. Vay be. Miyav. Çivili matkaba tut. Çok teşekkürler. Gerçekten akıllısın. Harika, işe yaradı. Ve bu arada senin için yeni bir oyuncak aldım. Baksana. Vay canına, teşekkürler hanımefendi. Evimizde ne kadar eğleneceğiz.
Sadece birkaç ayrıntı eksik. Buraya toplarla dolu bir oyuncak koyacağım. Ve yanında komik bir çeşme koyacağım. Böylece susuzluğunu her zaman giderebilirsiniz. Ah, ne kadar büyük kutular. Ah, Lucy'nin dinlenip sıcak güneşten saklanabilmesi için onları doğrudan çimlere koyacağım. Oh, bence çok havalı.
Barney, biliyor musun ne var? Harika bir fikrim var. Bu kulübenin içine bakmak ister misin? Eminim ki istiyorsun. O yüzden senin için bir ev yaptım, bir kapı yaptım. Ha,
Güldürme beni efendim. Ben kapıdan da kolayca geçerim.
Vay be, pekala tamam. Bunu yapabildiğini bilmiyordum. Çok havalı.
Hoşuna gitti mi Lucy? O zaman biz de içine geçebiliriz. Burada şimdilik sadece boş duvarlar var ama bunu çabucak düzelteceğiz. Baksana ne kadar yumuşacık bir battaniye verdiler bana. Bence odamızda çok iyi görünecek. Bu yastık da burada olacak. Miyav, harika. Sen şimdilik dinlen, ben de muhteşem bir akvaryum getireyim. İşte tanışın, bu senin yeni komşun Japon balığı. Onunla kesinlikle sıkılmayacaksın. Ve eğer acıkarsan buzdolabında taze krema seni bekliyor olacak. Baksana, işte ışıklar da geldi. Bu iplikleri nereye koysam? Ah, tabii ya. Çok parlaklar. Onları duvara asacağım. Süsleme olacak. Nasıl oldu? Miau, çok iyi. Seni memnun edebileceğim için çok mutluyum.
Hadi arkadaşım, birlikte süsleyelim bu evi. Sevdin mi bunları?
Evet, çok sevdim. Hadi onları yere koyalım. Yumuşacık olsun.
Harika bir fikir. Çok iyi başarıyorsun. Hadi daha fazlasını tut.
Harika. Hop, hop.
Bu da senin için bir yatak. Rahat rahat uzan.
Teşekkürler efendim. Biraz yoruldum.
Bu arada duvarları tamamen unutmuşuz. Bu kancalardan kesinlikle memnun olacağını biliyorum.
Oh, peki ne yaptın? Çok iyisin usta. En sevdiğim oyuncakları buraya asacağım.
Havalı görünüyor. Ve ikinci duvarı bence patilerle süslememiz gerekecek. Ama parlak ışıklar olacaklar. Süper. Vay be, neredeyse fotoğrafını unutuyordum. Çok tatlısın. Her gün bizi memnun edecekler. Hadi arkadaşım, yat ve birlikte çizgi film izleyelim.
Aa, bu anı seviyorum. Aynı zamanda çok komik ve romantik.
Evet, bu çok tatlı. Ben de çok seviyorum.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yorumlarda yaz en çok hangi evi sevdin? Yakında görüşürüz ve güle güle.